Biz Tarım ve Orman Bakanlığı'nı kendimizden bir parça olarak görüyoruz ve Tarım ve Orman Bakanlığı için attığımız her bir faydalı adımı hem o bakanlık için hem ülkemiz için hatta insanlık için faydalı bir adım olarak görüyoruz. Bugün de bu faydalı adımlardan birisini atmak üzere bir aradayız. Değerli Genel Müdürümüz Sayın Seyfullah Aslantürk'le beraber daha önceden konuştuğumuz ve kararlaştırdığımız, teknik çalışmalar yaptığımız protokolü imzalayacağız.
Cumhuriyetimizin ilk üniversitesi olan Ankara Üniversitesi kurulduğu günden bu yana ülkemize kazandırdığı nitelikli insan kaynağı ve kamu kurumlarıyla yürüttüğü işbirlikleriyle ülkemizin kalkınmasında her zaman öncü bir rol üstlenmiş, böylesine köklü ve öncü bir üniversiteyle işbirliği yap- yapmaktan gurur duyuyoruz.
Meslek yüksekokulları hem Türkiye'de hem dünya genelinde ekonomik kalkınmanın, toplumsal refahın ve sürdürülebilir istihdamın temel yapı taşlarından biridir. Bu okullarımız sanayi, hizmet ve teknoloji sektörleri başta olmak üzere her sektörün ihtiyaç duyduğu ara değil, aranan elemanları ve teknik personeli yetiştirerek iş gücü piyasasına doğrudan katkı sağlamaktadır. Güzel Sanatlar Fakültemizin ve devlet konservatuvarımızın çok kıymetli mezunlarını hayata gönderiyoruz. Bir uzun yolculuğun, onlar için çok uzun gelen, bizim için göz açıp kapayıncaya kadar biten dört yıllık bir eğitimin sonunda onlar çok güçlü bir Ankara Üniversitesi diplomasına sahip oluyorlar, olacaklar. Öncelikle onları kutluyorum. Çok ciddi emek sarf ettiler. Ziraat Fakültemiz hem ecdadın hem atanın bize yadigarı olan bir fakültedir. Ve bizim göz bebeğimiz. Çünkü Türkiye dünyada tarımsal istihsalda dünyanın ilk on ülkesi arasında. Avrupa'da birinci sıradayız. Tarım üretimimiz Avrupa'da birinci sırada ve Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi de bu üretimde, bu başarıda, tarımdaki Türkiye'nin başarısında daima rol almış çok önemli bir fakültemiz. Dolayısıyla Ziraat Fakültemiz hakikaten bizim göz bebeğimiz bir fakülte.
Çok önemli bir devlet nişanını Macaristan hükümeti bize layık gördü. Ben Sayın Büyükelçinin şahsında bütün Macaristan hükümetinin Cumhurbaşkanı, Başbakanı, bakanları ve bütün yetkililerine gönülden şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah buna layık olmaya çalışacağım. Bu nişanın şüphesiz yaptığımız çalışmaların bir nişanesidir. Ona layık olmaya çalışacağız ama bunun bize sadece bir yetki değil, aynı zamanda sorumluluk da verdiği inancındayım. Bundan sonra ömrümün sonuna kadar inşallah Türkiye-Macaristan ilişkilerinin çok daha iyiye gitmesi için gayret sarf edeceğime burada değerli hazirun önünde söz vermek istiyorum.
Bizim için çok önemli bir gün. Türkiye ve Macaristan ilişkileri gerçekten çok iyi bir durumda ama bunun için fazla çalışan insanlar gerekiyor. Sayın Rektörüm hep bizimleydi. E, tabii ki bu uzun bir e, yolculuk. Yani birinci dönemi sırasında da özellikle Hungaroloji e, Anabilim Derneği'nin desteği, desteği e, ve Ankara Üniversitesi ve Macar Üniversiteleri arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi için çok fazla çabası vardı.
Bugün gerçekten çok önemsediğimiz bir programı yapacağız. Öteden beri konuştuğumuz ve uygulamayı düşündüğümüz bir program yapacağız. Eğitim programları koordinatörümüze ve eğitimden sorumlu rektör yardımcımız Hatice Bakkaloğlu hocamıza çok teşekkür ediyorum. Şimdi programın çıkışı şu. Malumunuz bu üçüncü düşünce atölyesi bizim zaman zaman artık üniversiteye bir refleks olarak kazandırmaya çalıştığımız bazı metotlar var. Bu metotlardan bir tanesi de çoklu gruplar halinde bir konuyu tartışıp, müzakere edip, raporlayıp daha sonra da takibini yapmak. Ben bu eğitim e, düşünce atölyesinin çok kıymetli bir iş olduğuna yürekten inanıyorum. E, bizim eğitimle ilgili e, eksiklerimizi konuşacağımız ve e, bizim ajandamıza da eğitimle ilgili çok kıymetli bilgilerin gireceği bir e, program olacak.
Türk sağlık sistemine üç yüz beş ebe ve hemşireyi mezun ediyoruz. Onların gerçekten çok önemli işler yapacağına yürekten inanıyorum. Uzun yıllar sağlık sektörünün içinde bulunan bir abiler olarak onların sağlık sisteminin bir parçası olduğunu, hem de önemli bir parçası olduğunu ifade etmek isterim. Sağlığın bir bütün olduğunu söylemek isterim. Hemşireler ve ebeler de bu bütünün çok kıymetli birer parçasıdır. İnşallah bugün imzalayacağımız e, protokolle bir kapıyı açmış olacağız ama ondan sonra biraz daha hareket etmemiz lazım. E, asıl olan burada yazılı hususların hayata geçmesi. E, bunları hayata geçirmek de nasip olur.